Hey, merhaba. Aa, bunlar ne? Burada bir ip var. Çekelim. Hihi, araba geliyor. Neden arabanın kabini yok? Bir sürü parça var. Bunlar ne? Leli'yi soralım. Leli, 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 hadi uyan.
Hey Pepee, günaydın. Ne oldu?
Leli, arabayı toplamama yardım eder misin?
Aa, beton kamyonunu mu? Haydi gidelim.
Nereden biliyorsun beton kamyonu olduğunu?
Çünkü ben dün gece uyuyakaldım. Onu toparlamayı unuttum. Bak şimdi bu yuvarlak parçalarla kamyonun kazanını oluşturacağız.
Hey, beton karıştırıcısı. Hihi, hadi gidelim.
Pepee, bekle. Hızlıca kabinini de oluşturalım. Şimdi de üstünde far olan ön parçayı yerleştirelim.
Cıvatayı sıkıştırıyorum.
Şimdi tavanı takalım.
Mavi cıvatayı sıkıştıracağım. Leli, artık oynayabilir miyim?
Elbette Pepee. Hadi girelim, inşaat yapalım.
Bebeturk'e abone olun. Yeni çizgi filmleri kaçırmayın.